Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bakalım ne açıyoruz? İşte böyle bir yumurta. Ben şimdi şunu bir açayım. Ay ya üf, sinir oldum. Niye? Söyleyeyim mi? Hep ambalaj koyuyorlar. Canım sıkılıyor ya. Böyle aç aç. Bitmiyor arkadaşlar işte. Ne var acaba? Kıracağım ama ah, gücüm yetti. Bunları ben ne yapacağım? Allah. Açıldı sonunda. Çikolatası kaldı ya. Üf. Neyse bir şey olmaz. Kalayım da. Ne çıkacak acaba? Ba, ba. Bana bir önceki açtığımda böyle çıkmıştı. Bir dakika, bismillah hadi. Ya çok sinir oldum. Şöyle şuna bakın. Şöyle bir şeyler var işte. Bunda böyle. Çok sinir oldum ya. Hello Kitty çıktı gene. Sinir oldum çok. Bir de ben arkadaşlar dün ne yaptım biliyor musunuz? Sırf sizin için şunun resmini çizdim. Böyle biraz garip oldu ama. İşte böyle şeylerimiz var. Hello Kitty.
Bakalım üçüncü kutudan ne çıkacak? Görüşürüz.